Bu. Emir gel gel abiye verelim bakalım denesin. Efe.
Ay.
Efe. Denemeyecek mi?
Demeyeceğim ama
Ama nereye anneciğim? Önce onu açmamız lazım.
bu top gitsin.
Gel gel banyoya koş koş koş. Banyoya. Gel bakalım. Oo, yeri de hazır diş macunun ama bunu önce açmamız lazım.
Abi diş macunu değil ki.
Diş macunun orada ya anne. Ama önce bunu açalım.
Diş macunu değil ki.
Dur bakalım gel. Gel Efe açalım şunu bir. Mutfakta.
Tamam.
Ha. Heh. Tut annem tut. İşte burada. Dur bakayım. Dur bir dakika. Çok heyecanlansın. Farkındayım ama bir dakika anneciğim dur bir bakayım çalışıyor mu? Dur bakayım. Vay. Yürü bakalım. Koş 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 banyoya deneyelim.
Şimdi seni yıkama bak.
Anneciğim bu dişlerini fırçalamak için biliyorsun değil mi?
Bakayım.
Ama kuru kuru olmaz. Macun gerekiyor. Yürü koş banyoya. Gir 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 gir. Banyoya gir bakalım. Şimdi hazır mısın? Evet.
Sonic Boom.
<laughs> Şimdi önce biraz ıslatalım. Biraz suyla. Bekle. Tamam şimdi diş macunu.
Bozulmuş.
Diş macununu koy bakalım.
Kapatalım şunu.
Ver bakalım ben tutayım.
Şunu bir açalım.
Evet. Aç bakalım. Çok az bir diş macunu.
Ya bu çıkar. Oh.
Tamam. Şimdi basacağım dişinin üstünde tutacağım biliyorsun değil mi?
Aa!
Ne oldu?
Dişim acıyor.
Alışık değil ya. Bak nasıl temizliyor Efe. Nasıl rahat mı? Ha? Çok.
Bitti mi?
Aa, önler bitti yanlar. Ha, iyice iyice yanları, arkaları, üstleri, üstleri de. Ne oldu?
Ay, ağzım biraz niye acaba?
Anneciğim arka üstleri, arka üstleri. Ha, üstleri aferin. Yapma öyle anne. Şimdi öbür tarafı da.
<laughs> Gıdıklanıyorum.
<laughs> Öbür tarafı da yap yap yap. Heh. Ver bakayım bana şimdi bir. Aç ağzını. Heh. Aa. Buraları şimdi burayı bak şimdi üstleri. Ne oldu?
Ay.
Şimdi kapattık. Önce diş fırçanı temizle bir.
Şunu da temizlenecek.
Ama annem öyle ağzından akar. Eğil eğil eğil. Heh, ağzını yıka hemen. Şimdi diş...
Bir dakika, şunu şöyle açayım mı?
Ne?
Açarak yapacağım bunu.
Hayır açarak yapmana gerek yok. Onun ucunu elinle temizleyeceksin böyle. Tamam. Şimdi onu kenara böyle diklemesine koy yerine. Şuraya koy.
Bu ne işe yarıyor? Bu tuş değilmiş ki.
O tuş değil. Onun yeri burası artık. Diş macununa diş fırçan tamam. Ağzını çalkala güzelce.
Evet. Bak bakalım pırıl pırıl oldu mu dişlerin? Nasıl? Bakayım.
Niye normalden şuralar normal sarıydı?
Bakayım. <gasps> Evet, bembeyaz olmuş. Bakayım dişlerine. İnanmıyorum dişleri.
Seninkinden bile beyaz.
Benimkinden bile beyaz. Hemen ağzını kurula. Sanırım bu diş fırçası senin yeni favorin ha?
Kurulama mekanı.
Ne dersin?
Bence şarj bitiyor.
Haydi. Şarjı bittiğinde de şarj edeceğiz. Anneciğim hadi kalk, banyoda yatılmaz.
Benim de şarjım bitti.
Koş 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 içeri. Yürü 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 yürü.
Dünya dünya bilmiyorum.
Bay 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 bay. Bay bay.